Ensardan bir kadın sahabi radıyallahu teala anha Enes bin Malik radıyallahu an şöyle anlatmıştır. Ensardan bir genç hastalanmıştı. Ziyaretine gittik. Çok yaşlı ve gözleri görmeyen bir annesi vardı. Biz oradayken o genç vefat etti. Yüzünü örttük ve annesine Allahü Teala bu musibet sebebiyle sana ecr ve sabır versin dedik. Oğlum vefat etti mi diye sordu. Evet, vefat etti dedik. Ya Rabbi, senin ve peygamberinin yolunda gittiğimi biliyorsun. Sıkıntılı zamanlarımda imdadıma sen yetişirsin. Bugünkü musibeti üzerimden kaldır diye dua etti. Biz henüz dışarı çıkmamıştık. Bir de baktık ki ölen genç dirilip yüzüne örttüğümüz örtüyü kaldırdı ve ayağa kalktı. Beraber yemek yedik.